Arkadaşlar, Kuzenlerle Minecraft kanalına hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün havada duran ev yapacağız. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ülkemizi yaratalım ve başlayalım. Arkadaşlar, ilk olarak böyle havaya bloklar dizeceğim. Siz yani istediğiniz blokları dizebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Tamam, bu kadar yükseklik yeter. Şimdi şöyle çevreleyelim etrafını. Tamam, hatta çok bile oldu. Galiba bir blok şey olacak. O bloğu da kırdım. Aynen. O bloğu kıralım. Şimdi buraya böyle yapalım. Şimdi blokları döşeyelim. Şimdi arkadaşlar bunları kırıyoruz. Şimdi evimizi yapabiliriz. Arkadaşlar, bu kanal Ezgi'yle ortak kanalımız bizim. Adı zaten Kuzenlerle Minecraft biliyorsunuz. Biz neden kanalın adı Kuzenlerle Minecraft diye sorarsanız, biz çünkü Ezgi'yle kuzeniz. Bu kanalda Ezgi'yle ortak kanalımız olduğu için öyle koymaya karar verdik yani. Aslında Kuzenler Oyunda koyacaktık ama Kuzenler Oyunda da varmış. İyi ki de koymamışız. Ama bu da güzel yani.
Bu kanala Ezgi de video çekip atacak. Ben de çekip atacağım. Bu zaten 3. video. Arkadaşlar ben çok video çekeceğim. Günde 2-3 tane, hatta 4 tane bile video gelebilir. Ezgi tabi ara sıra video atacak. Ben daha çok atacağım. Arkadaşlar şimdi bu evi yaptım ben. Görmüş olduğunuz gibi diğer kanallarımdan da size söylemiştim galiba. Tekrar söyleyeyim. Oyun kanalımın adı Fişek Gamer, vlog kanalımın adı Yiğit Arman. İkisine de abone olursanız sevinirim. Benim kanalım bu kanala da abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi havada duran evimiz hazır. Bunun için siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Böyle bir şey oldu. Piu. Şuraya bir tane kapı takalım. Arkadaşlar bu videoyu da burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.